Evet, oklavasız böreğimi açtım. Fırınladım. Sesi duyuyorsunuz, hala sıcak. Ve şimdi servisini yapacağız canlar. Şöyle telefonumuzu kuralım. Servis yaparken. Güzel canlar. Oklavasız pratik börek tarifi. Elle açılıyor. Şöyle güzel canlar, görebiliyor musunuz? Kat kat. Şöyle. Herkese afiyet olsun. Tam tarif canlı yayınımda ve oynatma listemde canlar. Oradan izleyebilirsiniz. Yorumlardan da isterseniz tekrar yazılı olarak kullandığım malzemeleri yazarım size. Şöyle güzel canlar. Yanında bir de köpüklü ayranımız. Şöyle. Afiyet olsun. Şöyle. Güzel canlar. Şöyle kat kat çıtır çıtır oldu. Güzel canlarım. Köpüklü ayran ve turşumuz. Abone olmayı unutmayın. Güzel canlar. Beğeni yorum yapmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar.